Herkese selamlar, iyi akşamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Big Bass Vegas oyunundayım. Yeni bir oyuna geldik arkadaşlar. yirmi beş binlik kasamız var. Arkadaşlar ufak bir betle farma başlayacağım önce. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Kendime bol şans diliyorum. Umarım hep birlikte keyifli ve kazançlı bir oyun geçiririz. İlk defa oynayacağım arkadaşlar. Hatalarım olursa kusura bakmayın. Sizlerle beraber oyunu keşfetmeye çalışacağım. Muhtemelen sizler oyunu biliyorsunuzdur ama ben yeni keşfettim arkadaşlar. Böyle bir farmla şansımızı yoklamak istedim. Oynadığım bütün güvenilir siteleri yorumlara H-Link bağlantısı içerisinde bırakıyorum. Ben arkadaşlar, dileyenler inceleyip kullanabilirler. Videolarıma beğeni, yorum atıp kanalıma destek olmayı da unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şuradan sesimizi de biraz kısalım. Arkadaşlar normal satın alım ve süper free spin satın alım var bunda da. Sweet Bonanza bindeki gibi. Hepsini keşfedeceğiz. Önce bir farmla oyunu tartalım. Neler oluyor, neler bitiyor, bir oyunu yakalayabilirsek. Hadi bakalım. Güzel. İlk oyunumuz geldi arkadaşlar. on beş spin. Hadi bakalım. Şaşırtıcı. Evet arkadaşlar, ilk resmimiz mavi oldu. Hem mavi hem kırmızı var arkadaşlar. Kırmızı geldi. Bu defa da iki tane geldi kırmızı. İki kırmızı, üç maviye ihtiyacımız var. sekiz spin var. Kırmızı tek. Güzel bir başlangıç geldi aslında. Umarım böyle bırakmaz. Kırmızıdan bir fotoğraf daha bulmamız lazım en kötü ihtimalle. Sanırım vermeyecek arkadaşlar. Onu da derken kırmızıda çarpı ikiye geçtik arkadaşlar. Şimdi maviyi çarpı ikiye taşıyabilecek miyiz bakalım. Hadi oğlum boş gitme. Yine kırmızı ve bazuka geldi arkadaşlar. Yallah Hasan amcam, adamsın. Büyük aç.
Hmm, fena değil arkadaşlar. bin yüz altmış. Biraz mavi bulmamız lazım. Gerçi son iki spin kalmış. Hayır arkadaşlar. Yine kırmızı. iki bin altı yüz. Ulan bir tane daha almış olsaydık çarpı üç geliyordu arkadaşlar. Çok iyi başladık oyuna. Çok güzel başladık. Toplamda üç bin beş yüz liralık bir ödeme yaptı arkadaşlar. yirmi beş bir spin. Bence gayet iyi dostlar. Biraz da yüksek çevirelim. Şimdiden sevdim arkadaşlar oyunu. Düşüncelerinizi yoruma bırakmayı unutmayın. Sweet Bonanza bin çok görüyordu arkadaşlar bizi. Biraz değişiklik olsun istedim. İki şans geldi. Girdik baba. Yeniden oyundayız. altı binlik oyun arkadaşlar. İlk resmimiz yine kırmızıyla oldu. Bu defa boş gidiyoruz maalesef. Bir kırmızı daha dört yüz yirmi geldi. Bir kırmızı daha. Oğlum iki spin var. Bir tane daha olsa ver lan. Boş sayfaya bile razıyız. bin beş yüz de buradan geldi arkadaşlar. Yap bir kıyak. Son spin. Maalesef vermedi. üç fotoğrafta bıraktı arkadaşlar. Ama iki bin üç yüz liralık bir ödeme yapmayı da unutmadı. Kasa yirmi sekiz bine ulaştı. Arkadaşlar şöyle süper free spin'i deneme amaçlı sekiz bin yüz liralık bir satın alım yapıyorum. Kasam yirmi bin. üç scatter. Yine on beş spin mi? Evet. Farkı ne olacak acaba? Evet, üç fotoğrafta tur atlıyoruz arkadaşlar.
Birincisi geldi kırmızının. Oyun da güzel, çok hızlı ilerliyor arkadaşlar. Bunu sevdim. Şimdi bir kırmızı daha bulduğumuz zaman çarpı iki açılıyor hemen. O da geldi zaten. Çok iyi arkadaşlar. Şimdi yirmi spin'e ulaştık arkadaşlar. Aynen de öyle. Maviyi de taşıyabilir miyiz acaba hemen? Kırmızı devam ediyor. Televizyon geldi. ki dört tane. Fazla büyük değil ama olsun. <coughs> Maviden hiç gelmedi daha. on yedi spinde bakalım neler olacak. Yine kırmızıdan devam ediyoruz arkadaşlar. Kırmızı bir tane daha lazım. Maviyi, ilk maviyi bulduk arkadaşlar daha. Ama bir tane kırmızı bulmamız lazım acilinden. İki mavi mi gelecek, bir kırmızı mı, çok merak ediyorum. Umarım böyle bırakmaz arkadaşlar. Evet, işler sıkıntıya girmeye başladı arkadaşlar. sekiz spin kaldı. Hadi oğlum. Ver bir kırmızı. Geldi. Adamsın oğlum. Çarpı üç açtık. on dört spin'e ulaştık. Acilen mavi toplamamız lazım arkadaşlar. Şimdi çarpı üç. Hala kırmızı geliyor lan. Çarpı on mu gelecek acaba buradan? Güzel. Kanca da attı arkadaşlar. Mavi çek. Güzel mavi. Şimdi bir maviye ihtiyacımız var. Çarpı ikiye açıp on spin almamız lazım oradan hemen. Tek kırmızıya çarpı on geliyor arkadaşlar bu arada. Kırmızı çok iyi ilerliyor. Ve çarpı onu açtık babacım. beş bin dokuz yüz doksan dokuz bir ödeme geldi. Kırmızı da çarpı onu açtık. on yedi spin var arkadaşlar. Bir maviye on spin daha gelir, mükemmel olur o zaman. Hadi bir tane mavi gönder. İşte aradığımız bu arkadaşlar. yirmi dört spin.
Abi biz bu oyunu neden bu kadar geç keşfettik? Çarpı onun güzelliğine bak sen. iki bin dokuz yüz yetmiş lira. yirmi iki spin var arkadaşlar hala. üç mavi bulur muyuz? Yani kırmızı artık fotoğraf yapmaz bence. Mavi bulmamız lazım. Evet, kanca geldi. Neyse, mavi mi? Kırmızı abi. Neler yapıyorsun böyle? beş bin dokuz yüz kırk da buradan. Gerçekten mükemmel bir ilk oyun oldu. Tekrar kanca geldi arkadaşlar. Bu da mı kırmızı? Lan oğlum çılgınsın be. beş bin dokuz yüz doksan. dört bin beş yüz doksan. Pardon arkadaşlar, çok özür dilerim. Daha on beş spin var arkadaşlar. Mavi de geldi. iki mavi lazımdı. Pardon, üç mavi lazımdı arkadaşlar. ikiye düştü. üç bin beş yüz on da buradan geldi. on dört spin, iki mavi bulmamız lazım. Ve hala on dört spinimiz var arkadaşlar. Bir mavi daha. Bir mavi daha bulduğumuz an yirmi spin'e atarız kendimize. Evet. Çarpı üç açtık arkadaşlar. on sekiz spin'e attık kendimizi. bin beş yüz altmış altılıkla bir ödeme geldi. Kasamız kadar bir ödeme aldık. yirmi beş bin iki yüz çok güzel oldu. Evet, kırmızıdan bir on x daha. on beş spinimiz var. Mavide çarpı on açabilir miyiz acaba arkadaşlar? Biraz boş ilerlemeye başladı arkadaşlar. Daha ne yapsın oyun, otuz bin lira ödedi yani. Maviden bir fotoğraf daha. İki tane gelirse çarpı on açılır. Yani pek umudum yok açıkçası arkadaşlar. Kırmızıdan bir ödeme daha koparabilirsek biz. Beklemiyoruz dedikçe mavi ben buradayım diyor. Rahat ol diyor. Hadi bakalım, bir fotoğraf kaldı arkadaşlar. İki tarafta da çarpı onu açmış olacağız.
Çok geç olmadan ver, şu kalan spinleri değerlendirelim. Sanırım böyle bırakacak arkadaşlar. Son üç spin. En azından kırmızıdan bir ödeme daha alalım. Bizim için çok güzel, verimli bir oyun oldu arkadaşlar. Yeni oyuna mükemmel başladık. otuz bir bin iki yüz otuz üç lira ödedi arkadaşlar. Toplamda altmış beş spin çevirmişiz. Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ben çok keyif aldım. Kasam elli bir bin lira oldu. Devam etmiyorum kesinlikle. Beni izlediğiniz için sağ olun, var olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yarınki oyunda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.